Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de nasıl şeylerim olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz param bu kadar. Elmasım bu kadar. Bu arada karakterim de böyle. Şimdi petlerimi gösteriyorum. Rakunum var, vanilyam var, yıldızım, yıldız yani kuş köpeğim var, balon köpeğim var, renkli koyunum var, siyah tek boynuzlu şeyim var, Stitch'im var, bir de mavi kirpim var. Arkadaşlar. <clears throat> Bir de şey olarak şunlarımdan var. Dur. Şu vanilyayı çıkartayım bir. Burada benim şeyim falan, gözlüklerim falan yok aslında. Ondan sonra bir de benim şeyim var şöyle. Şöyle şeylerimiz falan var benim. Bu kadar yüzlerim var. Aynı yüzler. Ondan sonra böyle şeyler falan var. Üstümdekileri zaten görüyorsunuz. Şöyle üstümdekiler, şunları falan ben seçiyorum, seviyorum. Onları böyle, bunu kazanmıştım aslında. Böyle şeylerim falan var alt olarak da. Şapka sadece şunlardanım var. Ondan sonra küpelerimden falan filan da yok. Eldivenlerden bu var. Bir de şu var. Ayakkabı olarak şunlarımdan var. Şöyle görüyorsunuzdur. Gözlükler içinde şundan var.